Oley be, bu hayatı çok seviyorum. Yeni evimi satın aldım. Şimdi evime gideceğim, yerleşeceğim, eşyaları taşıyacağım ve tek başıma güzel bir hayata başlıyorum. Sokaktan sanırım solaydı. Şöyle bir bakayım. Heh, işte evim burada. Şu evin güzelliğine bak be. Yaşadın be oğlum Can, yaşadın. Garaja çektim arabayı. Şöyle bir bakayım evimin güzelliğine. Of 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 of, çok güzel, çok. Bir tık yoruldum ama şöyle yatak odasına doğru bir gideyim. Lan benim kasam niye açık? Kapatalım hemen şunu. Paralarımızı kimse çalmasın ya. Aa, biraz uyuyacağım. Bugün gerçekten yorucu bir gündü. Ama güzel bir gündü. İyi geceler be Can. Ah. Günaydın Brookhaven halkı. Ben Can Roblox. Bir duş alalım şöyle. Oo, rahatladım. Lan o ses neydi? Evde biri mi var? Allah Allah. Kimse görünmüyor. Şu kapıyı iyice bir kapatalım. Kim var ya? Neyse ya, şöyle bir aşağı ineyim. O ne? O neydi? Ben yanlış mı gördüm? Allah'ım o neydi? Yanlış gördüm herhalde. Kendine gel. Kimse yok burada. Yok, ben yanlış gördüm herhalde. Allah Allah. Allah'ım sen aklımı koru. Etrafta da kimse yok. Evin etrafı boş. Allah. Allah, korkmaya başladım. Neyse, yine akşamı ettik. Bu sefer gerçekten uzun bir uyku alayım da yatayım bari.